Seni sevmek, evet haklısın kötü kızım. Suçluyum seni sevdiğim için, gece gündüz benim olman için ettiğim dualar. Bir gecede olsa rüyama girmen için. Dilek ağacına bağladığım umutlar, döktüğüm gözyaşları sana olduğu için suçluyum ben. Hep terk edildiğim için. İstenmesem de sen de senden kopamadım. Her türlü sözlere maruz kaldım. Sana güvendiğim için suçluyum ben. Ben terk edildiğim için. İstenmesem de senden kopamadım. Her türlü sözlere maruz kaldım ve sana güvendiğim için suçluyum ben. Bana yaşam nedir, dünya ne? Her şey toz pembedir onun gözünde. Hep umut vardır o küçük yüreğinde. Karanlıkta aydınlık hisseder, olmayacak sevdaya olur der. Ben de çocuğum ve cezalıyım, cezam sevilmemek. Tek suçum ise seni be canım, seni sevmek. Dilek ağacına bağladığım umutlar, döktüğüm gözyaşları sana olduğu için suçluyum ben. Hep terk edildiğim için. İstenmesem de sen de senden kopamadım. Her türlü sözlere maruz kaldım. Sana güvendiğim için suçluyum ben. Ben terk edildiğim için. İstenmesem de senden kopamadım. Her türlü sözlere maruz kaldım ve sana güvendiğim için suçluyum ben.